Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Allah sizden
Hoş geldiniz. Kendilerine ikram ediyoruz. Bunun dışında seyyar
Arama kurtarma faaliyetleri sona erdi mi? Kayıp kişilerle ilgili ne tür bilgi var elinizde?
Yani tabii resmi rakamları bilmiyorum. Akrabalarına, ya komşularına taşındılar. Burası küçük bir yer. beş bin beş bin nüfuslu bir yer. Ama tatilcileri çok geldi.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin.
Amin, amin. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Büyük emeğiniz var. İnşallah Rabbim ecrinizi zayi etmeyecek.
Amin inşallah.
Böyle dar zamanlarda belki zaten işi siz yapıyorsunuz ama biz de bir selam vererek belki size bir manevi destek, bir motivasyon, bir gönül hoşluğu demek için. Ee, işi yapan sizsiniz. Size herkes adına, bütün millet adına, şahsım adına, arkadaşlarım adına bir teşekkür etmeyi bir borç bulduk. O yüzden kolay gelsin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Sizden de birimiz var.
Genel Başkanımız.
Çok memnun oldum. Mustafa Demir ben, Camiasyon Başkan Yardımcısı. Allah kolaylık versin. Rabbim ecrinizi zayi etmesin.
Zaten siz alanı gezdiğinizde göreceksiniz. Yani tamamen balçık olmuş.
Evet.
Yani ihbar olan yerlerde olan o da söz konusu.
Ayrı ayrı kayıp olarak e, saymışlarsa bu böyle bir şey olabilir.
O da söz konusu.
İnşallah o kadar değildir. Yani temennimiz e, büyük
İnşallah, inşallah, inşallah. Yani bizim temennimiz de o.
İşte bir de her bulunan parçayı normalde şey gibi sayıyorlar.
ihtimalle
Yani bir vefat gibi sayıyorlar.
Hı hı.
Sonra o D N A testleri birleşince bazı parçaların aynı kişiye ait olduğu tespit ediliyor. Öyle olunca da e, vefat sayısı biraz daha tabii şey oluyor, düşüyor.
Hı hı.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah sizden razı olsun. Meşgulsünüz, yoğunsunuz. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Şeyle ilgili.
Biliyorsunuz arama faaliyetleri devam ediyor.
Evet.
Ee, birçok vatandaşımıza ulaşıldı. Aradığımız birkaç vatandaşımız daha var. Onlar da arama faaliyetlerimiz devam ediyor. Bir yandan arama faaliyetleri devam ederken de bir yandan da şehri normalleştirme çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet. Evet, vazifenizi yapıyorsunuz. İnşallah Allah için yapıyorsunuz ve Allah bu hizmetlerinizi kendi rızası için kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Fakat buna rağmen bu fedakarlıklarınıza teşekkür etmek bizim için bir borç.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani e, biz bu teşekkürü bütün bütün halkımız adına, bütün milletimiz adına teşekkür yapıyoruz size.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Zor, zor zamanlar, zor zamanlar.
Rabbim kolaylık versin. Evet.
Büyük afet var, büyük afet.
Elimizden bu geliyor, manevi olarak biz de yanınızdayız. Elimizden ne gelirse onu yapmaya hazırız. Ve inşallah duacınız demeye geliyor.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Yükünüzü bu anlamda belki birkaç kelam bile hafifletmeyecek. O Allah sizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Buraya kadar zahmet ettiniz.
Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Yani insanlarımız
Ee, şunu, şunu yani bu yakınlarını kaybeden vatandaşların kaldığı belli bir yer varsa onlara
e, meftalarımızın birçoğu yine Bolu'da. E, Da bir yer oluşturdu. Orada hareket ediliyor. Yani oraya götürülüyor. Oradan defnediliyor. Aileleri oradan veriliyor. Mesela bir kısmı İstanbul'a gitti. İstanbul'da e, aldı gitti. O ikiz çocukların olduğu aile İstanbul'a tamamen. Bir kısmı buradaki köylerde defnedildi. Şu an halihazırda defin bekleyen var mı bilmiyorum. Şey yaparım, ben size bir iki tane şimdi birazdan veririm.
Peki. Allah razı olsun. Siz afetzede misiniz?
Evet, evet.
Rabbim beterinden de benzerinden de saklasın.
Amin. Amin, amin.
İnşallah can kaybınız yoktur sizin ailede.
Yok Allah'a şükür can kaybımız.
İyi aman onlar can kaybı olanları görünce belki sadece mal kaybı olanlar buna şükretmeli.
Komşularımızdan var, akrabalardan var falan. Evet, evet. Tabii ki, tabii.
Keşke bu da olmayaydı. Ama Rabbim olmuşa ölmüşe çare yok.
Yani, yani.
Allah ölenlere rahmet eylesin. Kalanlara
Ben burada oturuyorum.
Bu arkadaş buradaymış.
Ben, ben burada yıkılırken ev içindeydim. altı yedi saat kaldım ev içerisinde hanıma. Çıktı, iki, iki kat çıktı. Mutlaka canım, mutlaka. Yani böyle idarenin sayısı arttı.
Onu diyor. Değil mi?
Kendi feda ediyor adam. Kaymakam ya.
Bu gelen Allah'tan.
Evet, bu Allah'tan her şey.
Al.
Tabii. Bizim arkamızdan komple ben suyun içinde kaldık yani. Deniz, deniz gibi.
Şimdi şunu diyorum. Yani şimdi dere buradan akarken burada duvar da olsa su bir taşla öbür tarafa gitti mi binayı basar.
Evet.
Aynen.
Evet.
Ağaçlar tuttu, suyu döndürdü bu tarafa.
Aynen öyle oldu.
Ağaçlar olmasaydı bu kadar olmazdı abi.
Köprü
Bak görüyorsunuz bak ağaçları bak.
Ağaçlar
Dere, depe bütün ağaç oldu artık.
Kütükler falan tıkadı.
Söktü, söktü, söktü geldi.
Şeyleri, köprü, köprünün ayaklarını.
Ağaçlar zarar verdi. Suyu döndürdü köprüye, o yanına verdi, öyle oldu.
sermiş.
gidi camdan orada dayadı. Böyle, böyle dayadı evin içine.
Kökleriyle beraber gelmişler.
Burada var işte ikinci kattan ağaç böyle dayadı.
Dayadı.
on kişi yirmi kişi dayayamadı o ağacı oraya.
Evet, ağaçlar zarar verdi.
Aynen öyle.
Çok verdi.
Çok ağaç var.
İnsana kaçın demedi. Arabaları çekin dedi. Bize teklif ediyordu.
Aynen öyle diyor.
Ben, ben ona göre belki bir teklif bunu. Arabanızı çekin, arabanızı çekin yolda.
Ya, araba daha mı önemliydi insanlardan yani?
Heh.
Ama muhtemelen bu kadar o ağaçların geleceğini kimse tahmin edemedi.
Tam, tahmin et. Tahmin, tahmin etmedi. Evet evet.
Yoksa kimse kimsenin düşmanı değil ama neticede acemilik de bir kabahat.
Mutlaka canım. E, bu da bir...
Yani bir, birisi bir makamda oturuyor, sonra hakkını vermelidir.
Evet evet.
Böyle bir duruma geldik. Allah yardımcımız olsun. Gene hoş geldiniz diyorum gayretten.
Allah razı olsun.
Bize teşekkür ediyorum hayretten. Allah sizlerden razı olsun.
Allah razı olsun. Peki geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Peki Allah'a emanet olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Kefaret olsun inşallah. Ama ama ya bir daha kimse şu dere yataklarına ev yapmasın. Belediyenin izin vermedi değil mi?
Evet, belediye, belediye. Bir kere bakacak burası bir şey olsun ne olur. Al. Gelin bir adam bina yapıyor. Buyurun.
Şeyin oraya gördüğün yeri.
Cevat Bey,
Evet.
Allah nasip etmemiş.
buradaydınız değil mi afetin olduğunda?
Aynen, aynen buradaydım.
Hepinize teşekkür ederim.
Peki nasıl oldu?
Nefes sayılıdır.
Yani nasıl gelişti olay?
Evet.
Tükenmeden bir şey olmaz.
Ee, yaşamış birisi
Ha.
Yağmur
Evet, evet,
olarak.
yağıyordu.
evet. Allah
Hanım dedi ki çok yağmur yağıyor
Allah korusun.
Ha.
helal paramızı.
dediler.
Rabbim iman iman ile bu dünyadan göçmeyi nasip etsin hepimize.
Ha, Allah bir daha var.
Her bak bana dediler.
Allah cümlemize yardımcısı olsun.
Allah razı olsun.
Çıkacak param yokmuş.
O anda dediğin gibi anaç geldi.
Allah cümlemize yardımcısı olsun.
Oraya temele gidiyordum şeye.
Dediler ki arabanızı kaçırır.
Biz bir şey demiyoruz.
Dedim kapının önünde kendi arabamı Yakalasaydı beni
Şükür Allah'ımıza iyiyiz. Bu
Allah razı olsun.
orada, beni arabayla beraber
Allah razı olsun.
Hayatın hepinize hoş geldiniz.
denize götürmek kurtarma şansım.
Peki, çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Geçelim mi başkanım?
Hangi taraftan?
Ee, binanın temeline su girdikten sonra onu bo- altını boşaltmış, üstteki yük nereye basacak? Altyapı olmayınca mecburen kırılmalar olur yani.
Doğru. Yani.
Şu anda e, suyun
Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Çünkü tonlarca yük var. Tabii tonlarca yük var üstünde. Mecburen kıracak bir yerinden ağırlığını yani. Önü boşalan yerleri kırmış.
Şimdi vatandaş dedi ki işte bize dediler ki arabalarınızı çekin.
Olacak bir iş değil.
Dedi ki bu büyüklükte olduğunu bilseler herhalde kaçın da diyecekler yani.
Tabii bilemez.
Evet. Yani muhtemelen o on görmemişti.
Bir su basması falan gibi düşünmüşler ama işte ahireti bilemez.
Yani yok. Yani normal şartlarda aslında bunun benzerini bir daha yaşanabileceği gözünde bulunarak bu ayakta kalanların da yıkılması lazım diye düşünüyorum.
Kimse bilemez.
Peki kolay gelsin.
Oldu. Sağ olun.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Sana suyu vermiş olacağım. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Hala bak. Hala. Devam edelim. Korkunun seviyesini görüyor musun? Yani evet. Onlar da aradaki şeyi suyun geçişkenliğini burada o küçük şey. Aradım. Evet. Şey.
Çalışmaya ara verildi. Biz de dinlenelim dedik.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Dinlenin tabii. Hem, hem bedenen hem zihnen dinlenin.
Başkanım e, genelde şeydeler, pazar yerindeler.
Pazar yeri. Ağaçları kökleriyle beraber nasıl gelmiş? Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah'ın izniyle o yaralar sarılır. Maddi yaralar sarılır.
Sararız, sararız. Zaten herkes sahada şu an çalışıyor.
Evet.
Hasarıydı, yeni yapılacak konutlarda altyapıydı, şuydu, buydu. Hepsi bir yandan planlanıyor. Dükkanların yapımına kadar. Ee, tabii dar bir alanda çalışıyor. Biraz ee, şey yapıyor, sıkışıklık oluyor ama rahatlayacak. Alanı bir temizlersek daha rahatlayacak.
İnşallah. Şey,
Bizde dört yüz on sekiz tane dükkan yok şu an. Çay ikiye bölüyor o köyleri.
evet.
Yani biri bu yakada, biri bu yakada.
Yol durumu nasıl oluyor?
Kestane Söküm'ün buradan gidiş şey kapalı.
Evet. Öbürü?
Ee, Koşopınar ana yoldan, Kastamonu Bozkurt yolundan ulaşım vardı.
Kastamonu yolundan inebilirsin.
Buradan.
Oradan?
Kastamonu üzerinden Taş, Kastamonu'ya gideceksin. Oradan Taşköprü Han, Hanönü ilçesi üzerinden Boyabat, Sinop o üzerinden gideceksin. Şu anda bu, burada köprü var yıkılmış. Bitmek üzere ama herhalde akşam üzerine doğru biter.
Evet. Buyurun. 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 Lütfen. Geç, geç. Ben misafir değilim.
Şöyle bir geçmiş olsun diye. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun inşallah. Sağ olun. Biraz hani Allah-u Teala der ki insan insanoğlunun kendi elleriyle yaptıklarının karşılığıdır başlarına gelen her şey. Allah birçoğunu da affeder. Belki tek tek her birimiz değil ama genel anlamda insanlar bazen çok doğru çok kullanıyor.
İnsanlarda şöyle bir şey oluşmuş. Devlet nasıl olsa yarısını verecek diye tutuyorlar.
Ben iki katı.
Herkes fazla yazıyor. Niye yarısını alsam da kârdır. Eğer biz vicdanen zaten bunu eğer içimize işlemeyip de böyle fazla yazarsak, insan hurda arabalarını, para etmeyecek arabalarını devletten üç kuruş daha alırım diye yazarsa zaten
O zaman yeni seneler bekleyelim.
heh.
O zaman o zaman yenilerini bekleyelim.
Yani onun için herkeste zihniyet şu: fazla yazalım da devlet yarısını da verse Allah bereket versin.
Allah korusun.
Ama ne oluyor bu sefer? Gerçekten ihtiyaç sahipleri hiçbir şey hak, hak ettiğini alamıyor.
Evet. Yazık günah.
Heh.
Yani gerçekten
Önce vicdanen biz bir kere vicdan hesabımızı yapalım. Ondan sonra mal hesabını yaparız.
biz biz birbirimize merhametli olursak Allah'tan da Allah'tan da bize karşı merhametli olmasını dileyelim o zaman.
Aynen işte. Aynen öyle.
Yoksa eğer biz merhamet etmezsek, biz birbirimize karşı merhametli olmazsak e, o zaman benzer musibetler daha çok başımıza gelir. Allah muhafaza etsin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah bir şekilde canlanır. Yani el birliğiyle e, hükümetin bütçesi yetmese millet kendi cebinden inşallah destek olur.
Biz bir şekilde birbirimizi
İnşallah.
Evet inşallah.
sarıp sarmalayacağız.
Sağ olsun millet.
Yapacak bir şey yok.
Umudumuz kesmesin. Devam. Millet veriyor. Bakıyor millet, Allah razı olsun.
Umudumuzu Allah'a bağlayalım. Asıl odur.
Hükümetin bütçesi de yeter.
Allah beterinden saklasın inşallah.
Amin.
Size de büyük geçmiş olsun.
Gücü de var.
Allah size kolaylık versin. Peki. Allah'a ısmarladık. Hasar tespit çalışmaları bitti mi? Bitiyor mu?
Onu maliye yaptı, bitti. Ara sıra tek tek kalanları haber veriyoruz. Ondan sonra geliyorlar, incelemesini yapıyorlar.
Evet. Yani genel anlamda var mı? Münferit kaçmış olanlar olabilir. Doğru mu anladım?
Arada bazen dükkan sahibi olmuyor.
Evet.
Geldikleri zaman olmuyor ama biz çağırınca hemen gelip yapılıyor.
Evet.
Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Yani yapı hasarı burada bir kırk, sanayi olarak bir kırk dükkanımız var.
Kaç bina var?
Yukarıda uyum şeyi, kooperatif.
Evet.
Burada da on altı dükkanımız var.
Hasar gören.
Giden.
Yok.
Yıkıla, yıkılacak olan.
Yıkılan.
Evet, diğerleri az hasar.
Yıkılacak olan şu anda elli altı.
Şunu tekrar.
Yani yapacak üçte yani. Hemen kısa sürede de yapılır inşallah.
Ee, inşallah, inşallah. O yaralar sarılı bir şekilde de keşke canları gitmeseydi.
Hiç kimse de mağdur olmayacak. Keşke.
Keşke can kayıpları ama inşallah Allah onlara da şehit sevabı vermiştir.
Evet. İnşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz abi?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoş geldiniz. İyi, <laughs> sağ olasın.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun
Hoş geldiniz, sefa
Sağ olasın.
efendim.
getirdiniz.
Cümlemize, cümlemize inşallah.
Teşekkür ederim.
İyi olacak inşallah.
Allah kolay gelsin. İnşallah.
Uğraşıyoruz inşallah. Peki, sağ olasınız abi.
Peki kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Ayancık Kaymakamımız İsmail Efendi, hoş geldin.
Sağ olun.
Başın sağ olsun kardeşim.
Sağ olun. Allah rahmet.
Allah-u Teala taksiratlarını affetsin. Size de güzel bir sabır versin.
Amin. Sağ olun.
Musibet büyük, yaygın.
Evet.
Keşke can kayıpları olmayaydı. Sadece olan malı olaydı. Bir şekilde telafi edildi ama sizde can kaybı da var. Allah size sabır versin kardeşim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Yani hani olmuşa ölmüşe çare yok derler. Elden bir şey gelmez. Keşke onları geri getirme imkanı olsaydı ya da o kayıpların bir an önce bulunması için bizim elimizden bir şey gelseydi. Fakat en azından dedi ki bir teselli babında, bir başsağlığı diliyoruz. Rabbim geride kalanlara uzun ömürler versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kazadan, beladan, hastalıktan uzak, hayırlı ömürler versin. Size de sabır versin kardeşim. Rabbim onlara rahmetiyle muamele edecektir inşallah. Ölümlü dünyada öyle veya böyle her, her birimiz bir gün gideceğiz mutlaka. Hepimiz gideceğiz. Fakat böyle afetlerde tabii topluca olunca acısı daha büyük. Yani biz ne desek belki acınızı çok fazla şey yapamayız. Yani tarif edemeyiz veya onu dindiremeyiz ama bizim de elimizden gelen budur kardeşim. Sadece dua edebiliyoruz. Allah size sabır versin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah onlara da rahmet eylesin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Biz inşallah o hayatını kaybeden kardeşlerimizin ruhları için El Fatiha.
Evet.
Rabbim sabır versin size. Onlara da rahmet eylesin. Allah'a ısmarladık kardeşim. Allah'a emanet. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Allah razı olsun.
Kardeşimize de gelelim. Siz belki gidersiniz burada ama siz buradasınız değil mi? İnşallah biz uğrarız. Şimdi Kastamonu'nda da biz bir kardeş çok selam söyleyin.
Tamam. Ben inşallah yarın selamınızı iletirim ona.
Hoş Nasılsınız? Allah iyilik versin.
Yarın inşallah iletirim selamınızı ona.
İnşallah. Ee, öncelikle e, geçmiş olsun diyorum bütün afetzedelere. Bu sel afetinde hayatını kaybeden vatandaşlara da rahmet diliyorum. Gerçekten e, yerinde gezdik, gördük. Afetin boyutlarının ne kadar büyük olduğunu gördük. E, Allah bir daha benzer afetler yaşatmasın. Allah beterinden de korusun. Fakat bizim şunu da unutmamamız lazım. E, Allah'ın mülkü olan bu tabiatı kendi mülkümüz olarak görüp hoyratça, sınırsızca tüketebileceğimizi düşündük. Havayı kirlettik, toprağı kirlettik, suyu kirlettik ve neticede benzer afetleri daha sık yaşar duruma geldik. İnşallah bir daha olmaz diye temenni ediyoruz ama e, Kendi elimizle tabiatta yapmış olduğumuz tahribat dolayısıyla bundan sonra daha yoğun yağışların olabileceğini de sürekli hesaba katmamız gerekir. Ee, evet, inşallah bir daha olmaz diyoruz ama bir daha olacakmış, yakında tekrar tekrar olacakmış gibi tedbirlerin alınması gerekir. Maalesef bu sel felaketinde de öncekilerde diğerlerinde olduğu gibi yine dere yatağındaki yapılaşmaları gördük. Hatta sadece özel binalar değil, sadece apartmanlar, sadece meskenler değil. Ee, kaymakamlık binasını su basmış, belediye binasını su basmış. Ee, tamamen neredeyse tahrip olan okul var. Okulun zemin katı komple sular altında kalmış. Ee, bu bize şunu gösteriyor ki e, dere yataklarından kaçmak için çok e, kesin bir e, kararlılık gerekiyor. Bir daha dere yataklarında yapılaşmamak adına e, ne gerekiyorsa e, yapılmalıdır. Hatta mevcut binalar sadece bu sel afetinden dolayı yıkılan binalar değil. E, bundan sonra benzer bir felakete yıkılma tehlikesi olan binalar da belki e, bugünden yıkılmalıdır ki bir daha benzer acılar yaşanmasın. Bugüne kadar altmışın üzerinde e, sadece burada can kaybı var. E, Sinop ve Bartın ile birlikte e, can kaybı şu ana kadar yetmiş yedi e, kayıp olan vatandaşlar var. E, ümit ediyoruz ki e, kayıp sayısı, can kaybı sayısı daha fazla artmaz. Ama e, dediğim gibi benzer olayların bir daha yaşanmaması için mutlaka e, elden gelen tedbirler almak lazım. Evet, afetin boyutları çok büyük. Kimse bu e, boyutta bir afet beklemiyordu belki. Ağaçlar kökünden sürüklenip gelmiş ve o ağaçların köprülere takılması sonucu e, su yön değiştirmiş, dere yatağı taşmış ve bütün çarşıyı su basmış durumdadır. E, tekrar geçmiş olsun.